Bulgaristan göçmeni Şaban Özer, dededen kalma ekmek yapma zanaatını devam ettirmeye çalışıyor. Yıllardır süregelen bir geleneği yaşatan Şaban Özer'in ürettiği muhacir ekmeğine vatandaşlar da yoğun ilgi gösteriyor. yedi yüz seksen gram ağırlığıyla diğer ekmeklerin üç katı olan muhacir ekmeği bir buçuk liradan satılıyor. Katkısız kırmızı unla imal edilen ekmek, kolay hazmedilmesi ve uzun süre tazeliğini koruması özellikleriyle de diğer ekmeklerden ayrılıyor. Büyük bir titizlikle hazırlanan ekmek, yoğun talep üzerine Hatay, Ankara, İstanbul ve İzmir'e kargoyla gönderiliyor. Gaziantep'in İslahiye ilçesine bağlı Kırıkçalı köyünde yaşayan altmış yaşındaki Şaban Özer, Bulgaristan göçmeni olduğunu ve yaptığı ekmeğin isminin de o bölgeden geldiğini söylüyor.
Ankara, İstanbul, İzmir gelen misafirler istek üzerine gönderiyor.
Muhacir ekmeği üretimini kendine meslek edinen Şaban Özer'in en büyük yardımcısı ise elbette ki hayat arkadaşı Ayşe Özer. Ayşe Hanım bu üretimin her aşamasında eşine destek oluyor.